Merhaba Teknotacı takipçileri. Bu videomuzda sıkça gündemde tutulan TikTok'un veri güvenliği hakkında konuşacağız. TikTok gerçekten kullanıcı verilerini depoluyor mu? TikTok kullanıcıların hesapları tehlikede mi? Ve TikTok ülkemizde engellenecek mi? İşte tüm bu soruların cevabını bu videoda vereceğiz.
Bir de sen karşı.
Bizim olanı zaten alamazsınız.
Vakit az biri sürsün sürsün.
Hanım, o eyeliner az olmuş. Yarısını da ekmeğe sür de yolda yersin.
TikTok çocukların kimlik bilgilerini sızdırıyor.
Türkiye'de de TikTok hakkında inceleme başlatıldı.
Verileri Koruma Kurulu sosyal medya uygulaması TikTok hakkında veri güvenliği açığı iddiaları üzerine bir inceleme başlattı.
TikTok'u dünyada en fazla kullanan ülkelerden biriyiz. Zira ülkemizdeki TikTok kullanıcı sayısı 30 milyonu geçmiş durumda. TikTok veri gizliliği ve gençlerin ahlakını olumsuz etkiliyor gibi tartışmalardan dolayı zaman zaman gündeme geliyor. Ahlak konusunu yorum kısmında tartışabiliriz. Fakat bizler bu videoda TikTok'un veri gizliliği hakkında konuşacağız. Öncelikle gelin TikTok'un gizlilik ve veri politikasını inceleyelim. Biliyoruz şu an bizi izleyen çoğu TikTok kullanıcısı ilk defa bu gizlilik politikası ile karşılaşacak. Bizim millet bir şeyi okumadan onaylamaya alışmış gibi. Her neyse, konudan çok sapmayalım. Bakalım TikTok gizlilik politikasında hangi maddelere değinmiş? TikTok gizlilik politikasına göz attığımızda şu maddeler bizim oldukça dikkatimizi çekti. İlk maddeye baktığımızda TikTok açık açık kullanıcı verilerini topladığını ve bu verileri işlediğini söylüyor. Sonraki maddelere göz attığımızda ise TikTok tüm kullanıcı bilgilerini üçüncü taraf hizmet sağlayıcıları ile paylaştıklarını, bilgilerin kalıcı olarak saklandığını belirtiyor. Yani siz hesabınızı sildiğinizde bile bilgileriniz anonim hale getirilip saklandığı belirtiliyor. Tabi oradaki anonim kelimesi ne kadar inandırıcı orası ayrı muamma. TikTok gizlilik politikasını detaylı bir şekilde incelediğimizde gerçekten de TikTok'un tüm kullanıcı verilerini depoladığını ve bu verileri üçüncü taraf hizmetleriyle paylaştığını görüyoruz. TikTok'un veri gizliliği politikası bu şekildeyken bazı siber güvenlik uzmanları ise bu uygulamanın sanıldığından daha tehlikeli olduğunu dile getiriyor. Uzmanların dile getirdiği tehlikelerin madde madde yazılmış halleri ise şu şekilde. İşte uzmanların TikTok hakkında bir kısım açıklamaları. TikTok uygulamasıyla çektiğiniz videolar uygulama tarafından saklanıyor. TikTok uygulaması cihazın donanımı hakkında tüm bilgileri depoluyor. TikTok'un galerinizde bulunan fotoğraf ve videoların tamamına erişimi mevcut ve tüm bunlar farklı cihazlarda görüntülenebiliyor. Kamera ve mikrofona erişimi sayesinde uygulama kapalı olsa da kayıt alınabiliyor. Bir diğer iddiaya göre TikTok'un depoladığı veri sayısı çok fazla olduğu için ve bunları gizlemek için her güncellemede topladıkları veri gözükmesin diye ekstradan şifreleme işlemi yapıyor.
Kredi kartı, IBAN bilgileri, telefona girdiğiniz şifrelerin tamamı TikTok tarafından kaydediliyor. TikTok arka planda açık olmasa bile internette gördüğünüz, gezdiğiniz, izlediğiniz ne varsa tamamını kayıt altına alarak depoluyor. Henüz birkaç ay önceye kadar kullanıcıların mailleri, doğum günleri ve benzeri bilgilerin halka açık bir şekilde saklandığı ortaya çıktı. Telefonunuza gelen tüm mesajları okumalarına, mesajın içeriğini analiz etmelerine ve saklanmalarına, kimle ne zaman konuştuğunuza dair ne varsa uygulamayı yükleyerek bunlara izin vermiş oluyorsunuz. TikTok size ait bilgileri hem yasa dışı topladığı, Çin hükümetine sattığı gibi hem de gizlilik garantisi vermeyen 4500 şirkete sattığı iddia ediliyor. Güvenlik uzmanlarının yaptığı açıklamalara göre TikTok'un tehlikeleri giderek gün yüzüne çıkıyor. Hatta bağımsız güvenlik uzmanları bu tehlikeleri dile getirir getirmez TikTok'un dünyada en çok kullanıcısı bulunan Hindistan'da TikTok yasaklanıyor. Hindistan veri gizliliği ihlalinden dolayı yaklaşık 120 milyon Hintlinin aktif olarak kullandığı TikTok uygulamasını engelledi. Daha sonra ise bu veri gizliliği ABD gibi büyük devletleri de endişelendirdi ve Amerika'da TikTok hakkında soruşturma başlattı. Bu güvenlik ihlalleri iddiaları da KVKK'nın kulağına gitti ve Kişisel Verileri Koruma Kurulu TikTok hakkında resen soruşturma başlattı. Bu demek oluyor ki Kişisel Verileri Koruma Kurulu eğer gerçekten TikTok'ta veri ihlali bulursa ya para cezası verecek ya da TikTok ülkemizde engellenecek. TikTok hakkında ilerleyen zamanlarda ne olacak hep birlikte göreceğiz. Bu tür gelişmeleri anlık olarak takip etmek isterseniz de sizleri güncel teknolojik gelişmeleri paylaştığımız Instagram Teknotacı sayfasına bekliyoruz. Siz TikTok hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce TikTok gençlerin ahlakını bozuyor mu? Ve bu veri ihlalleri sizlere ne kadar inandırıcı geliyor? Yorum kısmından tartışabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.